Size nasıl yardımcı olabilirim?
Lütfen bana bir şey sor. RT olması gereken bir yerde bunu robot ailesi için yapıyor. Başlatılıyor. Her şey yolunda.
Düşün hesapla.
Sistemler başlatılıyor. Star Park'tan canlı yayın. Tarama. Bu iyi.
Bu normal.
İple oynatılıyor.
Sevimli robot modu devrede.
Kayıt. Kendimi zafere giden yolu gösteriyorum.
Seni izliyorum.
Doğrulanmış. Zafer. Hizmette olmaktan mutluluk duyuyorum. Lütfen talimatlarımı dikkate almayın. Oh, yanlış yoldan gittim. Üzgünüm. Büyük bir arıza. Oh, bu iyi. RT talimat istiyor. Yokluğumda lütfen Star Park SSS bölümünü okuyun.
Kimse beni durduramaz.
Bana aldırış etme. Tüm gözler üzerimde. Oh, kaybolmuş gibisin. Harika bir gün geçir. Lütfen çevrenize dikkat edin. Küçük teknik sorunlar yaşıyor. Aklımı kaybediyorum. Yakında tekrar görüşmek dileğiyle.